Sadıç. Aha bu kiloluk ya. Bak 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 bak. Oltaların hepsini karıştırdı valla. Kanka bir çıkart kalını da be. Çektik diyem ya. Sazdan mı soktu o? Yor Sadıç yor. Balığı yor. Yor da rahat çıkar. Yor baba yor. Yor baba yor yor yor. Yor iyice. Yor Sadıç be. Yol aynalı vallahi. Yor kız Sadıç. Yor baba.
Acık karışacak.
Sar. Sar be. Sar Sadıç. Yavaş yavaş çek baba. Çek. Çevirmesin bak suda. Ağızdan tut hemen. Ağızdan tut. Solungaçtan tut, bir şeyler yap. Tuttun mu? Tabii ya. Tabii abi ya. Tabii ya. Bak. Gördün mü? Gördün mü oğlum? <laughs> Sadıç çok güzel. Yeter bu kadar.